Herkese merhabalar. iki bin yirmi bir ve üstü Egea Urban, yine Egea Cross Urbanlara kamera ile alakalı bir bilgilendirme videosu olacak. Bu Urban araçlarına kamera direkt takılmıyor Easy Plus'lardaki gibi. Easy Plus'lara şu kamerayı direkt yani takıp hattını çekip kodladıktan sonra çalışıyor. Ama Urbanların iki bin, iki bin yirmi birden sonra yani makyajlı kasalarına şu üniteyi değiştirmeden, e, kamera olmuyor. Bu ünitede torpidonun, torpido kapağının arka tarafında teybin ünitesi E T M diye adlandırılıyor. Yani bu değişmeden kamera olmuyor. Bunu değiştirip sonra kamerayı takıp sonra kodlanıyor. Yani bunun bilgisini verelim. Çoğunlukla bize ulaşıyorlar. Yani sadece kamera takınca hani oluyormuş gibi bir algı var. Maalesef Easy Plus'lar gibi değil. Bu beynin de hani maliyeti biraz yüksek. Kameradan daha yüksek. Fiyat bilgisi veremiyorum. Çünkü enflasyon, parça bulmak kolay değil. Ee, yani amaç buradaki şu ünite değişmeden kamera kesinlikle olmuyor bu araçlara. Bu ünitede değişimi bir Android teyip kadar hani düşünebilirsiniz. Ee, az çok fiyatı oradan tahmin edebilirsiniz. Ee, bu şekilde düşünenler bize ulaşabilirler. Sabit yerimiz Karabük, Bolu, Düzce, Sakarya illerine de mobil seyyar olarak hizmet veriyoruz.